Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Ee, arkadaşlar Şantiyedeyiz serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zannediyorum bu artık Şantiyedeyiz serisinde çatıdaki son videomuz olacak diye düşünüyorum. Çünkü artık e, çatıyı bitirdik gözüyle bakıyorum. E, mineralini bayağı yaptık. Kiremitlerini bayağı yaptık. Şu an ne yapıyoruz peki? Şu an artık çatının çatı kiremitlerini mahya harcında yerleştir yaptıktan sonra çatıyı bitireceğiz. Bakın mahya, mahya harcını bir önceki videoda zannediyorum göstermiştim. İşte mahya harcı bu. Rengi de bu şekilde oluyor ve uzaktan bakan bir insan işte bu hani siyah harçlar gibi bir harç görmüyor. Orada bütün bir sistem görmüş oluyor. Mahya harcı bu işte arkadaşlar. Bunun bir önceki videoda ben e, paketin üzerinin fotoğrafını çektiydim. Burada da artık karıştırınca normal harç kıvamı alıyor zaten. Bakın burada da artık e, mahya harcını uyguluyor ustamız. Ben burada çatının üzerine çıkmadım. Ustaya çektirdim fotoğrafını. Burada artık çünkü şöyle çatının tekrar e, oynamaması için artık bir taraftan kiremitler falan da bitti ya. Bir taraftan harcını süre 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 gelir. En son ineceği yere sürer, iner aşağıya. Bir daha e, oynama olmaz. Bakın şu birleşim noktasında gördüğünüz gibi e, kesmiş, kesip bir uygulama yapmış ve her yerini artık harçla dolduruyor. Şimdi harcı uyguluyor uyguluyor göreceğiz sayın arkadaşlarım ve onun haricinde de bakın buranın mineral kısmı bitmiş. Bakın su geliyor buradan, buradan kiremitin üstünden, kiremitleri de bakın şeyin altına, yine tenekenin altına yerleştirmişler. Buradan suyumuz akıp gidiyor. İlerliyorum. Bakın harcı bu şekilde uyguluyor işte. Yani e, mahya harcımız da yine mantıken kolay ama sanki mahya harcı deyince çok böyle acayip bir şeyden bahsediyormuşum gibi. Bilmiyorum, belki de e, öyle gelmiyor kulağa ama ilk başta söylediğimde çok böyle e, ultra lüks bir şeyden bahsediyormuşum gibi ama sonra uygulayarak geldik sıra e, her şey daha ne kadar basit olduğu görülüyor değil mi? Ben öyle düşündüğünüzü düşünüyorum. Empati yapıyorum. Tabii e, bilemiyorum. Bakın bütün gözenekleri artık harçla kapatıyor ustamız. Gördüğünüz gibi şuraları her yere aynısını yapacak. Gördüğünüz gibi her yere kapat. Bütün gözenekleri kapatarak geliyor. Bana doğru yaklaşıyor daha doğrusu. Ben aşağıdan çektiğim için. Bakın. Bu yani çok bir şey yok. Bu kadar. Harcı hızla kapatıyor. Hızla kapatarak gelsin. Şimdi öteki türlü ne olur? Dediğim gibi rüzgar alır fırlatır bilmem ne olur. O yüzden bu harcın olması gerekiyor burada. Kırmızı olduğu için de bakın şöyle yakından baktığınızda aslında ton farkı var. Ee, aynı renk değil bunlar ama yani şöyle uzaktan eğimli bir şekilde şudur budur bakıldığında ya da arka yoldan biraz daha yüksek ya arka yol bakıldığında yani oralardan öyle görünmez. Bütün görünür. Her yeri sanki bütünmüş gibi görünür. O yüzden kırmızı bir harç uyguluyoruz yani. Bakın altına çok fazla hani alt, altına da biraz böyle artık malzeme de koymuştuk ya. O da işte çok fazla harç yemesin diye. Harçlı işlemlerin bakın aklınızda bulunsun. Ve birçoğunda vardır bu olay.
Tabii e, duvar harcından bahsetmiyorum, o duvar harcından, ama mesela diyelim küpeşte yaparken adam onun altına sürekli bütün küpeşte malzemeleri gitmesin diye biraz böyle malzeme koyabilir yani. E, Bunu da söylemiş olayım. Gördüğünüzde şaşırmayın diye söylüyorum burada. Devam edelim. Burası flu çıkmış. Harcı hızlı bir şekilde uyguluyor ustamız. Birlikte gözlemimizi yapalım. Tabii bu e, bunu yapan ustalar kalıpçı olduğu için, sıvacı olmadıkları için bu e, mahya harcını süren hani e, mükemmel süremiyorlar zaten, hani ellerine çok yakışmıyor yani, öyle söyleyeyim. Biraz daha yavaş sürüyorlar ama e, bu da problem değil zaten, harçla haşır neşir oldukları herhalde bir burası var, başka da bir yer yok. O yüzden problem teşkil etmiyor ama biraz acemilik seziliyor yani. Evet, buraya yüzeyi kapatılmış. Mesela şurada bir açık var. Oraya da tekrar sürülmesi lazım. Devam edelim. Burada zaten e, birazdan bizim harç malzeme bitecek. E, bugün de paydos edilecek. Ben burayı göstereceğim. Kalan kısımlarını göstermeyeceğim. Dediğim gibi ileride bir e, drone kaldırırım. Buranın de, buraların detaylarının hepsini görmüş oluruz. E, onun haricinde e, şey yapmayacağım. Yani bütün her yerininkinin yapılması çekmeyeceğim. Bugün artık tamam e, olacak. Çatıyla işimiz bitmiş olacak. Yarın artık mantolamadır, şudur budur. Yani daha doğrusu mantolama da aşağıda bir taraftan yapılıyor da yirmi yedi Mart tarihi itibariyle. Biz mantolamayı çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Yani sizinle ben paylaşmaya başlayacağım bir sonraki videodan itibaren. Buralara da işte baca şapkasının olduğu yerler. Bakın şuraların komple kapanması lazım. Şu üstteki gibi, gördünüz mü? Devam ediyorum. Her yer tamam oluyor. Biraz hızlı hızlı ilerliyorum arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlarım artık e, çatı olayı, kiremit olayı bitti ama şöyle ben tekrar çıkmayacağım ama yarın bir tık devam edecek bu işlemler. Şöyle biraz kiremit eksik geldi. Şimdi e, bunu hesaplarken şöyle bir hani birazcık ufak bir metrajdan da bahsetmiş olalım. Metrajlı birazcık işlemiş olalım arkadaşlar. Şimdi biz bu döşeme tahtasını çaktıktan sonra şurada bir eğimli bir yüzeyimiz var değil mi bizim? Hani buraya ne kadar kiremit gider diyelim. Şimdi şu yüzeyimiz var bizim bir. Şu yüzeyimiz var. Şu yüksekliğimiz var. Doğru mu? Şurada şuraya dik. Ve işte bunun gibi bir, iki, üç tane var. Bir de asansör kulesinin üstü var. Biz sadece şu alana kaç tane kiremit gider onu hesaplayalım. Ama sayıları e, uydurarak yazacağım arkadaşlar. Farz edelim işte şurası. Farz edelim şurası on metre olsun. on çarpı artı.
Artı şurası yirmi metre olsun. yirmi eşittir çarpı işte şu yükseklikte on beş olsun diyelim, on beş metre. on beş eşittir bölü iki. Yani benim uydurduğum rakamlara göre şu yüzey iki yüz yirmi beş metrekareymiş. Yani yamuğun basit yamuk alanı hesaplama aslında. iki yüz yirmi beş metrekare ise sayın arkadaşlar kaç tane eşittir diyeyim bir saniye. iki yüz yirmi beş çarpı kaç tane bir metrekarede on beş on beş buçuk tuğla gider demiştik. on beş buçuk diyelim. Yani sayın arkadaşlar üç bin dört yüz seksen sekiz, üç bin beş yüzde veya altı yuvarla sen bilirsin. Burada üç bin beş yüz metre, şey, üç bin beş yüz adet kiremit gidiyormuş yani. Anlaştık mı? Yani hesap aşağı yukarı bu şekilde yapılıyor. Aşağı yukarı değil, hesap bu şekilde yapılıyor da şu yüzeyin metrelerini düzgün bulabilmek mesele. Yani siz buna göre kiremit alıyorsunuz. Kiremitiniz farz edelim ki birazcık fazla alabilirsiniz. Fazla alırsanız ne oluyor? Koyuyorsunuz çatının altına, işte zaman içerisinde kırıldıkça buranın kat malikleri tamiratta kullanıyor. Niye? E, çünkü şey olmuyor. E, aynı fabrikadan çıkan farklı yılın ürünlerini alsanız bile üzerinde tam düzgün oturmayabiliyor bir. İkincisi de şöyle bir şey var. Sizin dahi şu an aynı yılın içerisinde olsa bile şu an biz aynı marka ürünü almazsak şuradaki eksik alanı, farz edelim şurası eksik kaldı. Eksik alanı kapatabilecek kadar kiremit ol şey kiremitler üzerine düzgün bir şekilde oturmuyor sayın arkadaşlar. Çünkü bunların işte o oturduğu e, noktaları farklı oluyor. Yani aşağı yukarı hesabı bu şekilde yapılıyor, onu söyleyeyim. Eğer ki bu çatının hiç olmadığını düşünelim. O zaman da size eksik olan e, şeyiniz ne? Şu kısım size eksik olur. Neden? Çünkü bizim şöyleydi, hatırlıyor musunuz? Bizim yüzeyimiz şöyleydi. O zaman ne yaparsınız? Şöyle doksan derece ya burası. Şu yükseklik artı işte hipotenüsten, hipotenüsü bulmak için ne deniyordu ona? Öklit mi deniyordu? A kare artı B kare eşittir C kareden. Önce şunu bulursunuz. Ondan sonra burası artı burası çarpı buradan şunun yüzeyini bulursunuz. Kaç tane kiremit gideceğini oradan hesaplarsınız arkadaşlar. Eğer ki hani uygularken e, çatının eğimini değiştirirseniz falan filan hesabınızı da ona göre yaparsınız. Diyelim bakalım ve herhalde bitti işimiz. Ve e, arkadaşlarım artık bu e, çatının üzerinde bu şantiyedeyizin bu serisinde artık e, zannediyorum başka video çekmeyeceğim. E, öyle bir planım yok yani. E, aşağıdan e, tekrar başlayacağız. Neye? Mantolamayı yapacağız ve işte alçıya başlayacağız içeriden gibi işlemlerle devam edeceğiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.